Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomdan selamlar. Arkadaşlar, bugün size farklı bir video çekiyorum. İnşallah paylaştığımda siz de fark edeceksiniz. Burası Polonya'nın mezarlıklarından bir tanesi. Arkadaşlar, Polonya mezarlıkları her zaman ilgimi çekmiştir. Böyle çiçeklerle süslüyorlar mezarlıklarını. Böyle mumluklarla, şamdanlarla süslüyorlar. Bakın arkadaşlar, ne kadar farklı obje var. Çok güzel. Arkadaşlar, böyle bir burada böyle ilgimi çeken bir şey daha var. Böyle sandık gibi bir tane oturak var. O oturağın bakın arkadaşlar, böyle bir körcü de var. Kapatmışlar. Kesin çalışma malzemeleri falan var içinde. Hem canlı, bakın burada bir sardunya var. Orada bir kasımpatı var. Orada iki tane yapay, üç tane yapay çiçekler var. Karşı tarafta aynen öyle arkadaşlar. Birbirinden farklı değil. Ne kadar farklı olsa da, objeleri farklı olsa da hemen hemen birbirine yakınlar. Çok güzeller. İnançlar farklı olunca demek ki bakımlar da farklı oluyor. Bakın arkadaşlar, böyle ne kadar çok sayıda çiçek var. Hem canlı hem cansız. Objeler de çok güzel. Bakar mısınız şu mumluğa? Onun yanındaki mumluk daha da güzel. Size biraz da bu taraftan tutayım. Bakın arkadaşlar, burada da iki mum yanıyor içinde. Buradaki farklı mumluğun içinde. Geceleri ışıl ışıl. Begonyalar, sardunyalar, şeker begonyalar, gelin damat begonyaları, ortancalar, glayöller canlı olarak mevcutlar. Bayağı bir çiçek çeşidi var. Hem canlı hem kül çiçeği, hem canlı hem cansız çok çiçek çeşidi var. Oturakların hepsi aşağı yukarı birbirine eşit.
Arkadaşlar böyle. Bu da mezarlığın ortasındaki kiliseleri arkadaşlar. Şu anda tamirde. Böyle. Temizlikleri de çok yapılıyor. Bilmiyorum, burada mezarlıklarına çok bakıyorlar arkadaşlar. Küçük petunya çeşitleri var çok. Bakın arkadaşlar, burada da begonyaların 3 çeşidi var. Sarı begonya, kırmızı, iki farklı gelin damat, üç farklı gelin damat begonya var. Çok da güzeller. Çiçeklerini ektikleri zaman bekçileri bakıyor. Sulamalarını filan düzenli yapılıyor. Orkideler, yapay çiçekler. Böyle arkadaşlar. Ne kadar Polonya'ya gelsem arkadaşlar şu mezarlıklarına da bir göz atarım. Bilmiyorum, çok farklı. Objelerinden olsun, bakımlarından olsun. Herkes kendi fikrine göre bak kendi mezarını süslüyor. Bakın arkadaşlar, bu ikisinin üstünde 6 farklı mum var. 3 tanesi yanıyor. Böyle. Bayağı da bir canlılık var. Şuradan da bir gidelim. Şuradakiler biraz daha. Şu anda böyle bir mahalle gibi bir yerdeyiz. Evet, kasaba da olabilir. Mezarlıkları evlerin biraz daha yukarısında. Üst kısma doğru. Tabii ki Polonya Almanya gibi değil. O biraz daha böyle yüksek. Almanya dümdüzdür. Tabii bizim tarafımız, benim oturduğum taraf dümdüz. Böyle. Bugün hava bayağı da serin. 2-3 gündür de hep yağıyor. Zaten Almanya gibi hiç farklı bir hava görmedik. Bugün yağmur yok. Bugün de bayağı esiyor. Gladyörler suya koyulmuş. Mumlar yanıyor. Bazıları yanıyor. Bazıları kapanmış. Böyle farklı farklı mumlar.
Ne kadar yapay çiçek varsa yapay çiçekler kadar canlı çiçekler de var. Böyle çalışma amaçlı gelenler şeylerini alıyorlar. Sulama aparatlarını, sularını dolduruyorlar ve bahçelerin <laughs> içine direkt otomatikmen kafam bahçelere geçti. Herkes sulanacak çiçeğini sulamaya ya da mezarın etrafını yıkamaya filan gidiyor. Çok aktif. Bayağı bir içinde gezenler var. Şu arada bir ilgimi çeken çok güzel bir mumluklar var. O mumlukları arkadaşlar size de göstereyim. Böyle arkadaşlar böyle güzel objeler var. Çok güzeller. Şuna bakar mısınız? Çok hoş. Tek o değil arkadaşlar. Böyle bir görüntüye sahipler. Etraf dolu. Biraz daha gezelim beraber. Arkadaşlar. Hı? İşte arkadaşlar. Onlar da bizim gibi ayakların uç kısmına oturuyorlar. Oturakların üstüne. Orada dualarını yapıyorlar. Artık nasıl yapıyorlarsa. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir insanlar var burada. Bahçeleriyle değil, mezarlarıyla, mezarlıklarıyla uğraşanlar.
Bu arada arkadaşlar, Almanlar selam verir. Polonlar hiç selam vermez. Yanından geçerler, yüzüne bakarlar. Gözlerin ortasına ama bir selam vermezler. 3 gündür, 4 gündür buradayız. Bir gün bir selam veren olmadı. Vermiyorlar da zaten. Buradan da bir tur atalım. Arkadaşlar, mezarlığın şu anda sizde %15'ini bile çekmedim. Çünkü bayağı büyük bir mezarlık. Çok objelerin üstünde durmuyorum. Böyle bir gezdiriyorum sizi. Yeni ölenler var. Çoktan ölmüşler. Bunlar böyle arkadaşlar. Çok böyle üstünde çiçek görmediğim, böyle sayıyla bile değil, çok az mezar var. Aha, arkadaşlar, şu sol tarafımda size göstereyim. Herhalde bakımı yeni yapılmış bir mezar. Bakımı değil, çiçekleri yeni suya koyulmuş. Karşıda lilyumlar var. Burada da çok güzel bakımları yeni yapılmış, suya koyulmuş gladyoller var arkadaşlar. Şu karşıda da 2-3 mezar üstünde petunyalar var. Bakın arkadaşlar. Böyle kocaman kocaman. Böyle arkadaşlar. Bu Polonya'dan bir tane mezarlık arkadaşlar. Ben ilk Polonya'nın mezarlığını gördüğümde <laughs> çok şaşırmıştım arkadaşlar. Bu kadar çiçek, bu kadar obje, bu kadar mumluk neden diye. İşte bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi artık bana normalleşti. Normal gibi geliyor. Bakın. Lilyumları beyaz çöven çiçekleriyle süslemişler. Koca bir ağaç varmış burada, kesilmiş.
Almanya havasından çok farklı bir hava değil burası. Daha doğrusu bu sene. Ama biraz daha sıcak, yağmur yağdığı zaman bile havanın biraz daha sıcak olduğu fark ediliyor. Almanya'da yağmur yağınca bayağı bir serin olur, bayağı bir insan üşür. Burada öyle değil ama tabii ki rüzgar esince her yerde de öyle oluyor. Ama tabii ki fark ediyor. Çiçeklerinden fark ediyor. Ekilmiş olan zebzelerinden fark ediliyor. Polonya Almanya'ya göre daha çok böyle zebze falan ekebiliyorlar bahçelerine çiçeklerle beraber. Almanya'da çiftçi değillerse böyle saksılarda az biraz ekerler. Ama tabii ki her iki tarafta bahçeleri seviyor. Arkadaşlar, bilmiyorum sizin yorumlarınız ne olur videomu paylaştığımda. Ama böyle şuradan da böyle bir görüntü alacağım. Alttaki mezarlara da hiç inmeyeceğim. Çünkü alt kısımda da böyle, burada da çok güzel bir kısım mezarlık var. Arkadaşlar, burada çok farklı bir çiçek var. Acaba o tohum yapmış mı? Sanırım tohum yapmış. Çok farklı. Bakın arkadaşlar. Böyle. Şuradan da böyle bir görüntü alayım. Arkadaşlar, bahçeye ekiyoruz. Etrafında geziyoruz, dolanıyoruz. Arkadaşlar, bakın bunların böyle farklı çiçeklerini de gördüm bahçelerinde. Bizim ebe güveçlerine benziyorlar ama onlar çok güçlü açıyor. Çok güzel açıyor. Bizim eve güveçlerinin yaprakları iri, büyük olur. Bunların yaprakları küçük. Begonyaları böyle çok mantıklı bir çit gibi bir şey örmüşler etrafına. Çok hoş olmuş. Ay bak, bu da benim için fikir oldu. Çok hoş oldu.
Arkadaşlar şimdi bir dönüş yapacağım. Dönüşte sağ tarafında farklı bir mezar çeşidi var. Kendini yakanlar da hani yakın beni diyenleri de özel olarak başka bir çeşit mezar yapmışlar. Onu da birazdan size göstereceğim. Böyle bir sağıma döndüğümde onu da sizinle paylaşacağım İnşallah. Bakın arkadaşlar, şu mezarın üzerinde 10 taneden fazla çeşit olarak mumluk var. Bu yeni ölmüş olmalı. Çünkü hem mumluk sayısı çok fazla hem de çok fazla çiçek var üstünde. Evet, 7. ayın 22'sinde vefat etmiş. Ölmüş yani. Arkadaşlar buradan bir döneceğim. Çünkü bu mezarlığı ben bitiremem. Bitirirsem saatler sürer. Hani böyle bir geziyorum. Tek tek de göstermiyorum zaten gördüğünüz gibi. Buradan da böyle bir yukarıdan da burayı alayım. Böyle arkadaşlar. Her yer böyle dolu dolular. Çok kişi var. Çok. Arkadaşlar biraz önce size göstermek istediğim yer burası. Ölürsem beni yakın dediğince yakıyorlar. Sonra da böyle külünü böyle küçük yerlere koyuyorlar. Böyle küçük pencereler şeklinde ve kilitleniyor, kapanıyor. Böyle vidalarla vidalanıyorlar. Bazıları da külümü bir tane ağacın altına gömüm diyebiliyor. Bazıları da suya koyun, suda yüzmek istiyorum diyor. Farklı inançlar, farklı kültürler, Allah'ım ya Rabbim. Böyle arkadaşlar. Bu dünya çok farklı inançlarla, çok farklı kültürlerle dolu. Elhamdülillah bize Müslümanız. Binlerce kez şükür. Acaba onlar ne düşünüyor? Onların düşünceleri ne ki? Ne bileyim. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu mezarın yanında videomu bitireceğim. Kısa bir videoda olsa mezarlıktan aldım size. Çünkü bayağı bir yoğun mezarlık, çok büyük. Dediğim gibi mezarlığın hepsini çekmeye çalışırsam Bir saat, 2 saat de yetmez. Kocaman pencerenizden çiçek, kalbinizden sevgi ve huzur, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Dua dolu dillerde, güzel kalplerde kalın arkadaşlar. Bakın böyle arkadaşlar. Bugün de size Polonya'dan bir mezarlığı paylaşıyorum.